Sayın yolcularımız, Corendon Sport Talks uçuşumuza hoş geldiniz. Bugün uçuş rotamız spor dünyasının efsaneleri, rakipsiz sohbetler, bolca eğlence ve sürpriz anlar sizi bekliyor. Kemerlerinizi bağlayın, koltuklarınızı dik konuma getirin. Çayınızı, kahvenizi alın. Çünkü Corendon Sport Talks şimdi başlıyor.
Bugün mucizeler yaratan bir konuğum var. Sevgili Çiçek Şensoy hanımefendi.
Merhaba.
81 yaşında bir atlet hala koşuyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ki annem olmuşsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bütün annelere selam olsun. Ben oldum olası antrenmanlarımı erken saatte yapmayı tercih ediyorum. 80 yaşındaysa da yani şu iskemle olsun, bir basamak olsun, bir yere böyle elini kaldırmak olsun, o kadar basit şeyler ki. Ne değil, evvelki sene Antalya'ya koştum 10 kilometresini.
Evet, Antalya'da 10 kilometre
Türkiye'de Avrupa Şampiyonası yapıldı 2014'te. Ben orada yüksek atlamada 4. oldum. Ama yurt
Yüksek atlama derecenizi de merak ettim.
95 santim. <laughs>
golfe çok ciddi önem verdik ve şu anda önümüzdeki hafta DP Golf turnuvası var Belek'te. Bunun Turkish Airlines Open'ın tekrar Türk DP takvimine, dünya takvimine girmesi aslında bizim TGA'da yaptığımız çalışmaların sonucudur. O yüzden bunu çok heyecan duyuyorum, çok mutlu ediyor beni.
Böyle İstiklal Marşı nerede çalarsa çalsa ben böyle hazır ola geçen bir insanım.
Merhaba, Corendon Sport Talks'a hoş geldiniz. Bugün Corendon çok sık dile getireceğim herhalde. Çünkü Corendon Airlines Park'ta Antalya Stadyumundayız bugün. Ve harika iki konuğum var ama konuklarımıza geçmeden önce çok kısa bir dakikanızı rica edeceğim. 2012 Olimpiyat oyunlarında bir sporcunun dopingli çıkıp çıkmaması konusunda Olimpiyat Komitesi Başkanı Sebastian Coe'ya düşüncesi sorulduğunda ben insanların spor sahalarında mucizeler yaratabileceğine inanmak istiyorum demişti. Bugün mucizeler yaratan bir konuğum var. Sevgili Çiçek Şensoy hanımefendi.
Merhaba.
81 yaşında bir atlet hala koşuyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkinci konuğum da Çiçek Hanım'ın sevgili kızı Ceylan Şensoy. Ceylan Şensoy da tıpkı Atatürk'ün "Ey Türk kadını sen omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın" dediği gibi gerçekten omuzlar üzerinde yükselmeye layık bir hanımefendi. Türkiye Türk Tanıtım Gelişim Ajansı'nın kurucularından mı diyeyim Ceylan Hanım?
İlk ekibinden ürün pazarlama direktörü olarak.
İlk ekibinden diyeyim. Türkiye'yi bir hazine olarak markalaştırmaya çalışan, spor turizmini Türkiye'ye kazandırmaya çalışan, spora gönül vermiş iki hanımefendi. Ve aynı zamanda bugün Anneler Günü.
Evet.
Ben izninizle tüm anneler adına, tüm evlatlar adına Ceylan Hanım'a vereceğim. O size takdim etsin lütfen.
Çok teşekkür ederim. İyi ki annem olmuşsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Öpeyim.
Bütün annelerimizin ellerinden öperek başlayalım.
Bütün annelere selam olsun.
Çok tatlısınız. Peki Çiçek Hanım, 81 yaş, hala pistlerdesiniz, hala koşuyorsunuz. Bu sevgi, bu spor sevgisi, bu yaşam biçimi size ne zaman, nasıl aşılandı, nasıl başladınız?
Sanırım bu sevgi bana doğarken genlerimle geldi.
Genlerimde var.
<laughs> Kendimi hatırladığım andan itibaren her yere, her an koşan bir insandım.
<laughs>
Ama bilinçlendikçe de bunu bir spor olarak uygulamaya gayret ettim.
Ama sadece atletizm de değil, voleybol bir tarafta, basketbol öte tarafta, daha sonra masterlarda kırdığınız rekorlar, kazandığınız madalyalar.
Evet. Evet. Evet.
Atletizmi biraz diğer sporlardan ayırdığınızı hissediyorum bu anlamda.
Evet, şöyle 1960 yılında Roma Olimpiyatlarında Armin Hary 100 metrede birinciliğini izledikten sonra, takip ettikten sonra o dönem televizyon yok, çok etkilenmiştim ve orada branşımı seçmiştim.
Sonra. Şimdi bir tarafta atletizmin en teknik ve zor branşlarından, en hızlı branşlarından biri 100 metre.
Evet.
Öte tarafta siz aynı zamanda gülle de atıyorsunuz. <laughs> Yani baktığınız zaman <laughs> aslında iki branşta birbiriyle çok uyuşan branşlar değil. Nasıl bağdaştırabiliyorsunuz bunu?
Evet. 65 ve 70 yılları arasında pentatlon yaptım. Atletizm pentatlon.
Evet.
O 5 branşın içinde gülle atma da vardı. Gülle atma, engel koşma, yüksek atlama falan.
Evet.
Tabii ki onlara da çalışıyorduk teknik olarak. Rahmetli Şevki Koru çalıştırırdı.
Hı hı.
Atletizm antrenörüydü. O yüzden bir aşinalığım var. Bu yaşımda diyeyim, bu sene 83'e bastım.
Maşallah.
Daha ergonomik yapılabilir bir branş olarak tercih ediyorum ama 100 metreyi yine bırakmıyorum.
Tercih ediyorsunuz. Dereceniz kaç yüz metrede?
100 metrede en son 19, 18 bir şey koştum. Yani tam hatırlamıyorum.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah. Peki güllede ne kadar atıyorsunuz?
Gülle de rekor bende.
<laughs> Kaç metre?
<laughs> 36 mı 6.86 mı? Böyle bunları aklımda tutamıyorum şimdi.
<laughs> Peki ya 83 yaşınıza basacaksınız ve hala 83 yaşında bir sporcu gibi yaşıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Bir gününüz nasıl geçiyor? Antrenmanlarınız ne zaman? Beslenme programınız nasıl?
Şöyle, ben oldum olası antrenmanlarımı erken saatte yapmayı tercih ediyorum.
Mesela kaç gibi yapıyorsunuz?
Antalya'da 20 yıldır Antalya'da yaşadığım için Antalya iklimine uygun saatlerde, özellikle yaza yakın aylarda saat 6'da gittiğim oluyor. Çünkü 8'e falan kaldığınız zaman antrenman süresini de eklerseniz 10 oluyor ki burası yanıyor o zaman.
2 saat mi yapıyorsunuz antrenmanınızı?
Gittin geldin 2,5.
2,5 saat civarında yapıyorsunuz.
Çünkü ben yürüyerek gidip geliyorum.
Hı hı.
2,5 ama bunun 1,5 saati antrenman oluyor.
Daha sonra nasıl geçiyor gününüz?
Günüm bildiğiniz günlük yaşam, koş oraya, koş oraya, <laughs> koş oraya, koş oraya. <laughs> Yani yaşam durmuyor ki.
Siz aynı zamanda bir atlet, bir sporcu değil, bir eğitmensiniz de.
Evet, antrenör 74 yılında antrenör kadrosu açıldı. Şevki Hoca emekli oldu İstanbul'da ve ben ilk kadın kadrolu, yani devlet ilk antrenörü oldum.
Hı hı. İlk kadın antrenörü.
Kadın antrenörümüz vardı da yani devletin kadrolu antrenörü olarak ilk ben başladım. 86'da emekli oldum yani.
Emekli oldunuz.
Ama sonra da Fenerbahçe'yi çalıştırdım, genç takımları. Daha sonra okullar çalıştırdım, okulları şampiyon yaptım falan. Öyle geçti.
Şimdi 8-19 Ekim tarihleri arasında Polonya'ya gideceksiniz. Master'lar, Portekiz'e gideceksiniz.
Portekiz'e, Portekiz'e.
Master'lar Şampiyonası'na gideceksiniz inşallah.
İnşallah, <laughs> inşallah.
Peki orada hedef?
Şimdi şöyle, bunun biraz öncesinden bahsedeyim. Geçen sene değil, evvelki sene Polonya'ya gittim. Avrupa Şampiyonası'ydı. İlk defa gidiyordum böyle büyük bir şampiyonaya. Türkiye'de Avrupa Şampiyonası yapıldı 2014'te.
Hı hı.
Ben orada yüksek atlamada 4. oldum. Ama yurt
Yüksek atlama derecenizi de merak ettim.
95 santim. <laughs> Fakat yurt dışındaki Avrupa şampiyonalarına gidemiyordum.
Evet.
Çünkü ekonomik nedenlerden gidemiyordum. Daha formda olduğum zamanlar oluyordu. Gidemediğim için derece olmuyordu.
Evet.
Mutlaka gideceğim dedim ve Ceylan'ın küçüğü olan kızım sponsor oldu. Polonya'ya gittim. Avrupa Şampiyonası final koştum. Seçme finalliydi. Final koştum. Dedim ki final koştum. Bu bile başarı benim için.
Hı hı.
Finalde hamstring kasım patladı ama yine de bitirdim.
Aa,
Dedim ki buraya kadar gelmişim. Sakatlansam da bitireceğim.
tam bir sporcu ruhu.
Bitirdim. Tabii iyi bir derece çıkmadı ama ben finali koşmuş olmakla bile mutlu oldum. Sonra ertesi yıl, yani geçen sene yine Torun'da, Polonya'da Dünya Şampiyonası yapıldı. Orada 4. oldum. <clears throat> 4. oldum ama o kadar üzüldüm ki. Çünkü ben oraya kürsü hedefiyle gitmiştim. Şimdi o yüzden Portekiz'i kürsü hedefliyorum.
Hedefimiz kürsü diyorsunuz.
Evet.
Ben bunu abartmıyorum gerçekten. Sizin yaşınızda pek çok insan bugün evinden hareket edemezken tüm insanlara örnek olacak bir mucizeye imza atıyorsunuz. Hakikaten bu sahalarda ya da salonlarda biz insanların mucizeler yaratabileceğine gerçekten yürekten inanmak istiyoruz. Onun vücut bulmuş halisiniz gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki spora başlayan gençlere ya da günümüzdeki yaşlılara
Şimdi ikisi farklı bir konu oldu.
hiç fark etmez ama siz bunu...
Şöyle, günümüzdeki yaşlılara söyleyebileceğim birçok şey var tabii ki. Çünkü ben 2016 ile 2019 yılları arasında Akdeniz Üniversitesi'nin Gerontoloji bölümünün açtığı Tazelenme Üniversitesi diye bir yaşlıları, 65 yaş, evet, 65 yaş üstünün kabul edildiği bir üniversitedeydim.
Hı hı. Tazelenme Üniversitesi. Çok güzel isim ama.
Onun için yaşlılara bulabilecek, yani yardımcı olabilecek o kadar çok fikir ürettik ki orada. Tam <laughs> Yerinde bir soru oldu.
Evden çıkın diyorsunuz.
Şöyle, evden çıkın, tabii ki bu herkes için ve her yaş için evden çıkın. Ama yaşlılar için evde olsanız dahi hareket edin. Hareket etmemenin bir mazereti olamaz. Allah korusun, hani kötürümdür, yani bir fiziksel bir şey vardır, o başka.
Engeli vardır, ayrı mesele tabii.
O başka. 80 yaşındaysa da yani şu iskemle olsun, bir basamak olsun, bir yere böyle elini kaldırmak olsun, o kadar basit şeyler ki. Çünkü insan bedeni hareket üzerine kurgulanmış bir organizma.
Peki beslenmeniz?
Beslenme mantık ölçüsünde her şeyi yemek.
Hı hı.
Ama eğer bilim size bir şeyler sunuyorsa, mesela karbonhidratı çoğalttığın zaman şöyle şöyle oluyor, senin zararına bu diyorsa ona da kabul edip uymak gerekir.
Bir şey merak ediyorum. Tansiyonunuz var mı?
Yok.
Kalp probleminiz var mı?
Yok. <laughs>
<laughs> Harikasınız. <laughs> Harikasınız gerçekten.
Ben bu konuda ama bir ilave yapmak istiyorum. Biz çocukken arkadaşlarımız arasında meşhurduk.
Tabii.
Çünkü annemin ısırgan otu çorbaları, <laughs> böyle sebze yemekleri ve hiç kendi evlerinde yemedikleri şeyleri bizde yerlerdi. Dolayısıyla tabii kendisi o
Akdeniz usulü.
Yani öyle bir ismi yoktu.
şekilde isimlendirmiyor ama bizim evdeki diyet böyle sucuktu, börekti, bunları yetişkin hayatımda gördüm hayatımda ilk defa.
<laughs>
Kolayı falan 20'li yaşlarımda tanıdım.
Ben bir röportajınızda okumuştum. Paketli gıda yemedim hayatım boyunca diyorsunuz.
Hiç tercih etmedim.
Yok, bizim eve alınmaz. Evet.
Evet.
Ben evlendikten sonra sucuk gördüm. <laughs>
Eşiniz de spor yapabiliyor musunuz?
Şimdi branşlarımız farklı.
Size katılabiliyor mu? Hı hı.
Yani biz birlikte zaten dediğim gibi birlikte sahada tanıştık.
Eşiniz yürüyüşçü.
Yürüyüşçü 10.000, 5.000, 10.000 koşuyordu ve yürüyordu. O zaman yürüyüş branşı hiç makbul değildi. Yani kimse bilmiyordu.
Değildi, evet.
O yürüyüş branşını oturtabilsin, yani atletizmin bir dalıdır bu diye çok çabaladı. Onun için yürüyüşte daha çok tanındı. Birlikte sahaya çıktığımız zaman, mesela böyle bir sahaya çıktığımız zaman ki o İnönü Stadı, o gider, tur atar, durmadan tur atar, koşar.
Evet.
Benimki başka.
Peki Çiçek Hanım, hani evde kavga yaratmayacak bir soru sorsam size. Eşiniz mi daha hızlıdır, siz mi?
O tabii ki ben.
Anne.
<laughs>
Annem sprinter, babam uzun mesafeci.
Ama bana da yani şurada 10 tur koş deseniz koşamam.
Koşamazsınız. Çok çok dayanıklılık gerektiren bir şey.
Ben geçen sene değil, evvelki sene Antalya'ya koştum.
Evet, Antalya'da
10 kilometresini
10 kilometre. Biz hepimiz hayretler içerisinde izledik.
10 kilometre koştunuz mu?
koştum ama sonu ambulansta bitti.
Sonra ambulansla bitti.
<laughs>
Ama koştu, gerçekten geldi.
Ama bir sporcunun herhalde en vazgeçilmez bir özelliği olan o başarma hissini hiçbir zaman teslim olma ruhunu tamamen kazıyıp atmışsınız hayatınızdan.
Evet, evet.
Bir sporcu teslim olmaz.
Evet, kesinlikle.
Evet, kesinlikle haklısınız. Şimdi başarılı bir anne, başarılı bir sporcu, başarılı bir kadın spor girişimcisi. Böyle tanımlamamda bir sakınca var mı Ceylan Hanım?
Hayır, yok.
Yok değil mi?
Memnuniyetle.
Evet. Peki siz annenizin sportif yanının ne kadarını aldınız?
Çok fazla gerçekten İnönü Stadı'na doğdum. Zaten Maçka'da oturuyorduk. Annem orada görev yeri orasıydı. Antrenmanlara gidiyordu. Biz de onun peşinden gidiyorduk. Benim bütün çocukluğum ki zannedersem en eski fotoğrafım 10 aylıkken İnönü Stadı'nda. Ve annem onları çalıştırırken biz de işte çimenlerde yuvarlanıyorduk. Kum havuzuna atlıyorduk. Dolayısıyla atletizm branşının annem tabii bizi, beni de ve kardeşimi de denemek için, hangisinde iyi olduğumuzu görmek için hemen hemen her türünü yaptırdı. Ama ben de sprinterim. Annem gibi 100-200 daha çok koştum.
Hı hı.
Kardeşim de 1500 koştu. O daha dayanıklı. O da babaya çekmiş. Onun da kas yapısı babam gibidir. Benim de annem gibidir. Yüksek atladım. Teknik üniversitede okurken cirit attım okul takımında. Atletizm benim hayatımda her zaman var olan bir spordu. Ama ben 10 yaşından itibaren Beşiktaş altyapıda basketbol oynamaya başladım.
Hı hı.
Kendi bireysel tercihim basketbol oldu. Ama bu arada tabii yine annemin bizi büyütme sürecinde jimnastik, yüzme, tenis, okçuluk hepsini yaptık. Ben hem okul takımında hem kulüp takımında üniversiteyi bitirene kadar ve bir sene Amerika'da okudum. Amerika'da yine okul takımında basketbol oynadım. Fenerbahçe altyapıda oynadım. Fenerbahçe genç takımda oynadım. Dolayısıyla hayatımızda her zaman var ama ben bir tek bir şey yapmadım. Master'larda koşmadım. Onu da aslında çok istiyorum annemle babamla birlikte master'larda yarışmak. Hani hiçbir zaman geç değildir. Tekrar yapılabilir.
Gülle atarsın.
Doğru.
Gülle atarsın.
Doğru. <laughs>
<laughs> Yok, 100 koşacağım yine antrenman yapıp. Annemlerin aslında gerçekten birincil derecede hayatı atletizm. Annemin de babamın da ve günlük ne yapıyorsunuz diyorsunuz aslında annem pek anlatmadı ama antrenman yapmadığı zamanda da hakikaten her yere koşarak gidiyorlar. Normal hayatlarında da ve hiç boş oturmuyor. Annem şimdi satranç kursuna gidiyor, İngilizce kursuna gidiyor. Daha önce hat yapıyordu, resim yapıyordu. Sürekli bir eğitim halindeler, öğrenme halindeler.
Öğrenme halindeler.
Ben 2 sene önce Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi bölümünü bitirdim.
Evet, üniversite bitirdi tekrar.
Evet.
4 yıllık spor yönetimi bitirdi. Dolayısıyla biz de böyle bir ailede spordan kaçamadık. Mesela benim oğlum şimdi 30 yaşında. Annem onu da doğduğundan beri aslında hem koşturup hem basket <laughs> oynatmak için bayağı bir çaba sarf etti ama o daha çok müzik ve bilim ağırlıklı. Onu sporcu yapamadık.
Siz Türkiye'yi markalaştırma, spor alanında markalaştırma konusunda bir uzmansınız. Antalya'da hakikaten bu konuda engin bir derya. Tabiri caizse eğer Türkiye bir insan vücuduysa Antalya bunun kalbi spor anlamında. Pek çok branşa ev sahipliği yapıyor ve bir hazineyi deyim yerindeyse siz markalaştırmaya çalışıyorsunuz.
Şu anda Antalya özelinde uğraştığınız spor anlamında bir girişimciliğiniz var mı?
Ben daha çok yeni 2025 başı itibariyle ben de emekli oldum. TGA'dan emekli olarak ayrıldım ama bu turizmden ayrıldım demek değil. Ben 30 yıldır turizmdeyim. Hem rehberim ülkesel lisanslı hem de incoming tur operatörüydüm ki buna da devam ediyorum.
Hı hı.
5 yıl TGA'da yaptığım işler arasında spor turizmi ve aynı zamanda bisiklet turizmi ve bunun hem ürünleştirmesi hem yurt dışında markalaşması birçok işimin içinde gönülden, kalpten yaptığım bir şey oldu. Bu annemin dediği gibi genetik kodumuzda olduğu için.
Hı hı.
Golfe çok ciddi önem verdik ve şu anda önümüzdeki hafta DP Golf turnuvası var Belek'te. Bunun Turkish Airlines Open'ın tekrar Türk DP takvimine, dünya takvimine girmesi aslında bizim TGA'da yaptığımız çalışmaların sonucudur.
Hı hı.
O yüzden bunu çok heyecan duyuyorum. Çok mutlu ediyor beni. Aynı zamanda dün burada starta alınan Tour of Türkiye 60. yıl bisiklet yarışı. Bu yarışı yine TGA'da çalıştım 5 yıl boyunca. Hem yabancı basın, hem influencerlar, hem takımlar, bütün bu Tour of Türkiye rotasındaki güzergahların destinasyon olarak dünyaya anlatımları ve bunların içeriklerinin yazılması konusunda çalıştım. Dolayısıyla Antalya dediğiniz gibi hem altyapısıyla, hem iklimiyle, coğrafyasıyla, hem düz zemini, hem dağlarıyla her türlü spor branşı için ideal.
Nasıl geri dönüş alıyorsunuz? Yani işte golf, efendime söyleyeyim, futbol turizmi, tenis öbür taraftan, bisiklet diğer taraftan. Şimdi biz yurt içinde bunun yansımalarını izleyebiliyoruz ama bir de yurt dışı ayağı var. Yurt dışında Antalya'ya, Antalya spor turizmine, Türkiye'deki spor turizmine bakış açısı size mutlaka yansıyordur. Ne tür tepkiler alıyorsunuz orada?
Şuradan örnek vereyim. 3 sene önce Dünya Turizm Örgütü ilk defa spor kongresi yaptı, spor konferansı yaptı. Çünkü Dünya Turizm Örgütü'nün bir başlığı olarak yer aldı spor turizmi ve ben orada da bir panelde konuşmacıydım. Türkiye'den örnekler verdim. Antalya'da spor turizmini anlattığınız zaman karşısından geri dönüş alabilmek. Aa, evet biz oradaki işte şu yarışı görmüştük, bu kampı duymuştuk, buraya gitmek istiyoruz dediklerini daha sık görmek bir kere bu en basit B2C'de aldığımız dönüş. Ama uluslararası yarışçılar, mesela Bisiklet Tour of Türkiye için Mark Cavendish geçen sene buraya geldiğinde kendisi hem yarış öncesi hem yarış sonrası annesiyle ailesiyle buraya tatile geldiğini de söylüyor. Aslında tam olarak varmak istediğimiz şey bu. Profesyonel sporcu ya da amatör sporcu buraya hem branşı deneyimlemeye, müsabık olmaya, antrenman yapmaya ve bir de üzerine tatile geliyorsa zaten tam 360 derece destinasyon bir yıllık amacına ulaşmış oluyor. Ve bunun gittikçe arttığını görüyoruz. Antalya sadece bir çok iyi bir tatil destinasyonu değil, aynı zamanda sporcunun da ilgisini çeken, dinlenmek için değil, antrenman yapmak için de ilgisini çeken bir spor merkezi haline geliyor.
Bir spor merkezi. Efendim size uçuş kartı sorum var benim.
Buyurun.
Biliyorsunuz uçaklar bir havalanır, bir türbülansa katılır, sonra tekrar iner.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi uçuş kartı sorumuz şu. Geçen sene Polonya'da Avrupa Masterlar Salon Şampiyonası'na katıldınız. Polonya Corendon'un Avrupa'daki uçuş destinasyonlarından biri. Türkiye'yi uluslararası turnuvalarda temsil etmek size neler hissettiriyor? Üzerinizdeki ay yıldızlı formayla sahaya salona çıkmak, piste çıkmak size ne tür duygular uyandırıyor?
Ben aşırı milliyetçi ve aşırı vatansever bir insanım. Klasik şeyleri söyleyeceğim ama böyle İstiklal Marşı nerede çalarsa çalsan ben böyle hazır ola geçen bir insanım.
Evet.
Oraya gittiğim zaman oradaki diyelim ki 70-80 millet var. Onların arasında ben de varımdan başka Türkiye'de var diye düşünüyorsunuz. Yani orada ben değilim artık. Orada Türkiye var. O kadar gurur verici bir şey ki. Anlatılmaz, yazılmaz, hissedilir.
Bunda çok haklısınız. Benim çok sevgili bir teknik direktör arkadaşım sporcuları ve sporculuğu tanımlarken sahada ya da salonda nerede olursa olsun mücadele eden sporcuların hepsi birer büyükelçidir demişti. Bir ülkenin nasıl sevindiğini, bir ülkenin nasıl kaybettiğini ya da kazandığını, kazandığında ya da kaybettiğinde neler hissettiğini sahadaki tüm sporculardan, salondaki tüm sporculardan görebilirsiniz.
Evet.
Onlar bizim büyükelçimizlerdi.
Doğru.
Siz de bizim büyükelçilerimizden birisiniz hakikaten.
Evet. <chuckles>
Peki bir başka soruya daha geçeyim. Yükseliş sorusu bu. Artık uçağı kaldırdık. <laughs> Çiçek Hanım. Kariyerinizin hangi dönemi sizin için bu benim kariyer zirvem dediğiniz dönemdir?
Olanların arasından bu sorunun cevabını vermem lazım. Çünkü hiçbir zaman ben tamam buraya zirveye geldim bitireyim olmuyor, olmadı.
Hissiyatı yaşamadınız hiç.
Yaşamadım. Ama ara ara hani o güne kadar olanların arasında Torun'da olmak, yani Polonya'da yarışmak, dünya şampiyonasında yarışmak, evet tamam burası zirve diye hissettiriyor ama işte o kürsüye çıkmadığım için benim için zirve henüz oluşmadı.
<laughs> Henüz daha yok diyorsun.
<chuckles> Yok.
Zirveyi bulacağız inşallah.
<chuckles> Evet.
Peki benzer bir soruyu size yöneltmek istiyorum Ceylan Hanım. Sizin kariyer zirveniz nedir?
Benim için de aslında yine annem gibi ben de çok milliyetçi bir genç kadınım. Ülkem için, ülkemi yurt dışında tanıttığım, anlattığım bütün organizasyonlarda çok fazla gurur duydum. Annem koştu, ben anlattım. Bu nedenle kendim bildim bileli ben Türkiye'yi anlatmayı istiyorum derdim. TGA'da çalışmaya başlamış olmak benim için kariyer zirvesiydi ve orada yaptığım bütün Türkiye sunumları kariyer zirvesiydi.
Türkiye Tanıtım ve Geliştirme Ajansı.
Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı, evet.
Turizm Tanıtım Ajansı. Evet. Çiçek Hanım, türbülans sorumuza gelelim. Kariyerinizin en zorlu dönemi.
Pandemi dönemi.
Pandemi dönemi. Neden?
Kısıtlanıyorsunuz.
Kısıtlanıyorsun.
Hiçbir şey koşmak yok, hareket yok, hiçbir şey yok. <chuckles>
Evin etrafında koşuyorlardı ama yine.
Ay, evet.
Öyle mi?
Eşinizle birlikte evin etrafı geldiği kadar.
Yani elimizden geldiği kadar yani ama olmuyor tabii.
Efendim ben size çok teşekkür ediyorum. Bir defa ne mutlu size ki aynı zamanda size ki sporcu bir anneyle birlikte büyümek, ne mutlu size ki anneliği öne sürüp hayatınızdan hiç ödün vermeden pırıl pırıl evlatlar yetiştirmek ve ne mutlu size ki 83 yaşında hala pistlerde olmak, hala yarışabilmek ve hala kariyerinizin zirvesini zorlayabilmek, ona doğru koşabilmek.
Çok şükür.
Bize gerçekten örnek oluyorsunuz. Gerçekten bir mucizesiniz, buna inanın.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. İyi ki sizin gibiler var olurlar, çoğalırlar efendim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.